Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yıl dönümü kupaları nasıl tamamlanır, eksik olan kupaları nasıl alabiliriz, 7. yıl dönümü kupası nasıl açılır ve UC harcama bonusu etkinliği ne zaman gelecek tahmini tarihimden bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce bir duyuru yapmak istiyorum. Abone olmayan kullanıcılar sayısı oldukça fazla. Abone olarak hem yeniliklerden haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olabilirsiniz. Abone olunduğunun yanında bir zil var. Zil tutarak da bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Aradığınız çoğu şey kanalda mevcuttur. Kanala gösterebilirsiniz. Ya da aradığınız şeyin başında Mexaniki AZE yazarak da içeriklerime erişebilirsiniz. Abone olmayan kullanıcılara sıra abone etkileşimde olmayanlar da var. Sizden ricam eğer aboneyseniz en az bir etkileşim bırakmanız. Videoya like atarak, yorum yaparak ve hype puan atarak destek olursanız sevinirim. 3.7 güncellemesiyle birlikte oyuna yeni eklenen başarımlar, etkinlikler ve özelliklerinde bundan bahsedip detaylı bir bilgi videosu paylaşıyorum. Kanala göz atmanız yeterli. Hemen kupalara geçiş yapalım. Bende birinci yıl dönümü var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sonrasında işte modlara özel şeyler. Bunu hatırlamıyorum. Zaten önemsememiştim. Mesela Mistik Fırın. Bu mesela alınmamış bende. Unutmuşum. Hemen buradan jetonunu alıyorum. Bakın bu şekilde açıyorum. Peki bu jetonlar nedir? Hemen size ondan da bahsedeyim. Haritanın üstünde altın harften yazıyor. Buraya basın. Burada sandık var. Bu sandığı alarak parçalıyorsunuz. 20 saatten geriye sayıyor. Geri sayım sonrasında süreli eşyalar ve sonrasında tema jetonu kazanıyorsunuz. En kötü ihtimalle garanti 20 jeton kazanıyorsunuz. Şansınız varsa 30 jeton. Burada da ihtimaller var. Bu jetonları etkinlik dükkanından hazine parasına çeviriyorsunuz. Ve çevirdiğiniz hazine paralarıyla da eksik olan koleksiyon kupalarını alıyorsunuz. Nasıl mı? Şimdi o bende 2004 jeton var ya. Bunu hazine parasına çeviriyoruz. Sonrasında buradan mesela birinci yıl dönümü eksik. Buradan alabilirsin. Atıyorum. Mesela bende bu eksikti. Hemen açtım. Bak bu şekilde açabiliyorsun. Buradan eksik olan kupaları alabilirsin. Birinci yıl dönümünden son yıl dönümüne kadar. Şöyle ki hemen geçelim. Bir diğer yöntem ise arkadaşlarınızdan istemek. Mesela altın çağ. Kilidi açmaya izin ver, hediye et var. Sol kısımda. Buradan göndere basıyorsunuz. İstediğiniz arkadaşınıza gönderebilirsiniz. Buradan oyuncu ismi girebilirsiniz, ID girebilirsiniz. Mesela bir diğer şey için de aynı şekilde 3 tane izin var. Arkadaşlarınıza hediye edebilirsiniz ya da arkadaşlarınızdan isteyebilirsiniz. Hemen buradan çıkışımızı sağlayalım. Geldik 7. yıla. Burada 7 bölü 6 olma sebebi çünkü 6. yıla kadar açmış olmam. Buradan önce kum fırtınası açacağız. Hemen buradan açtık. Sonrasında gelip buradan açıyoruz.
Çok da güzel olmuş bu arada. Bu arada bunları ev koleksiyon eşyası olarak da kullanabilirsiniz. Nasıl mı? Örneğin işte bakın sağ kısımda kilidi aç diyor. Buraya basıyorsunuz. Bu koleksiyon eşyasını ev dekorasyon olarak açılsın mı diyor. Tamam diyorsun. Sen bunu ev koleksiyon olarak sergileyebiliyorsun. Yani aslında muhteşem bir şey.
Bu arada eksik olan kupaların hepsini tamamladığınızda oyun size bedava kalıcı destansı emoji veriyor. Bana göre gelmiş geçmiş bedava en iyi emojilerden bir tanesi. Bayağı iyi. Yani siz eksik kupalarınızı bu yöntemlerle tamamlayabilir ve bu gördüğünüz muhteşem bedava kalıcı destansı emojiyi kazanabilirsiniz. Bildiğiniz üzere emoji biriktirerek de ilerleyebildiğimiz dansçı başarımı var. Bu başarımda da bedava bir şekilde ilerleyebiliyoruz. Şimdi gelelim UC harcama bonusu etkinliği oyuna ne zaman eklenecek, tahmini tarihime. Speed Drift oyuna eklendi. Jade Fang nihaisi gidecek ve ön siparişte bulunan yeni nihai gelecek yakın zamanda. Şöyle ki şu anda Royal Pass'in zaten birinci haftasındayız. Kolay görev lisansınız varsa ikinci haftayı açıyorsunuz. Genelde Royal Pass'in 3. ya da 4. haftasında UC harcama etkinliği gelir. Satın almayla UC harcama etkinliği kolay kolay denk gelmez. Denk geldiğinde iki etkinlik de kısa süreli gelir. Yani süreleri daha kısa tutulur normal süreye göre. Tahminime göre 26, 27, 28, 29 Mart tarihleri arasında gelecek. Yani bir nevi ayın sonuna yetişecek. Örneğin satın alma etkinliğinin gitmesine birkaç gün kala gelecek. Sizin tahmininiz ne? Değerli görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Benim tahminim bu yönde. Haberdar olması arkadaşınıza video göndermeyi unutmayın. Video like atarak, yorum yaparak ve hype puan atarak destek olursanız sevinirim. Destekleriniz önemli. Etkileşim desteğinde bulunmayı kesinlikle unutmayın. Allah'a emanet olun.